Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Berat arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar çok güzel bir video çekeceğiz bugün. Evet arkadaşlar, bugün alışveriş videomuz geldi ve bugün alışveriş videosu çekeceğiz. Yani bugün daha doğrusu alışveriş yapacağız arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi şöyle şu dükkandan alışveriş yapacağız. Şimdi alışveriş yapmaya gidiyorum. İki kalem, iki kırmızı kalem, iki tane silgi alacağım. Arkadaşlar geldik ve bugün şimdi alışverişimizi yaptık arkadaşlar. Bakın. Şöyle iki tane kırmızı kalem aldık. Dörtlü silgi aldık ve iki tane de kurşun kalem aldık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi eve gidiyoruz. Eve değil işte, BİM'e gidiyoruz. BİM'den de alışveriş yapacağız arkadaşlar. Kalem silgi aldık arkadaşlar. Okul malzemelerim yoktu arkadaşlar ve okul malzemeleri aldım arkadaşlar biraz. Ama poşet çok büyük arkadaşlar. Yani poşet o kadar büyük ki. Evet arkadaşlar, şimdi gidiyoruz. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle güzel videoların gelmesini istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdi BİM'e gideceğiz. BİM'den alışveriş yapalım değil mi arkadaşlar yani? Benim canım uzun zamandır muz istiyor ve muz alamadım ve BİM'e gidip muz alacağız arkadaşlar. Canım çünkü muz istedi. Ne yapayım yani, muz. Değil mi yani arkadaşlar? Canım muz istediği için muz alacağım. Şimdi gidiyorum. Evet, şimdi gidiyoruz arkadaşlar muz istemeye. Yani muz almaya. Arkadaşlar normalde A101'de de muz var ama ben BİM benim evimin önünde olduğu için ben hemen BİM daha yakın olduğu için BİM'e gideceğim arkadaşlar. BİM biraz daha ucuz arkadaşlar. Tabii ki de ucuz ve kaliteleri tercih ederim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi gidiyoruz. Bu arada kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle kalem ve silgi aldık arkadaşlar. Arkadaşlar demeyin abi neden hayat, abi neden kırtasiyenin içini göstermedin? Arkadaşlar kırtasiyenin içini gösteremedim çünkü kırtasiyenin sahibi izin vermedi içeri göstermeyi. Şaka bir yana. Neyse. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Kırtasiyeden, yani kırtasiye gibi bir yer arkadaşlar. Şöyle iki tane kalem aldık. İki tane silgi, dört tane silgi aldık. İki kalem, dört silgi, iki tane de kırmızı kalem aldık arkadaşlar. Şimdi BİM'e gidiyoruz. BİM'e giriyoruz. BİM. BİM'e girdik. BİM'in girişine girdik ve şimdi BİM'den biraz muz alacağız arkadaşlar. Ve muz da aldıktan sonra videomuzu bitireceğiz arkadaşlar. Şimdi muz tabii ki de hemen şurada olduğu için hemen muz alacağız arkadaşlar. Şöyle okul malzemelerimi aldım ve tabii ki de okul malzemelerimi de aldım. Şimdi muz alacağız. Heh, muz burada.
Şimdi muz alacağız. Arkadaşlar, şimdilik videoyu duraklatacağım. Evet, şimdi muz şöyle 52 TL neyse alıyorum arkadaşlar. Muz da alacağım. Ve buradan gideceğim arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, bu arada poşet kopardım. Şöyle poşetimiz, poşet kopardım arkadaşlar. Poşetle muz alacağım. Bayağı bir muz alacağım arkadaşlar. Çünkü canım çok istiyor. Allah, kartımız düştü. Kart düştü arkadaşlar maalesef. Neyse, şimdi videoyu şimdi daha duraklatacağım arkadaşlar. Bekleyin. Arkadaşlar, muz aldık şöyle. Oğlum dur lan. Poşeti unuttum. Evet arkadaşlar, okul malzemelerini unuttum ve okul malzemeleri de aldım arkadaşlar. Normalde okul malzemeleri poşetini şu elmaların üstüne koymuştum ve aldım. Şöyle alışveriş yapıyoruz bugün. Zaten bugün full alışveriş. Şimdi şöyle muzlar aldık. Şöyle şeyler aldık işte arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz. Kasaya gidiyoruz. Şurada dondurmalar var. Şöyle. Şöyle, şöyle, şöyle. Böyle makrumlar var işte. Neyse. Gidiyoruz. Ay sen Morata şeye benziyorsun. Adını unuttum. Alvaro Morata. Evet, şimdi gidiyoruz. Allah'ım. Ah. Hadi kolay gelsin abi. Evet arkadaşlar, şimdi video çektiğimizi herkes anladı. Evet arkadaşlar, şimdi eve gidiyoruz. Şöyle bir sürü bir sürü bir sürü koli koli şeyler aldık arkadaşlar. Oğlum çok ağır lan, 4 kilo var rahat arkadaşlar muz. Çünkü çok seviyorum arkadaşlar muz. Ne yapayım ya? Aa, elim kırıldı. Şifreyi açamıyorum. Evet arkadaşlar, şifreyi açtık. Gidiyoruz. Açıl lan. Oğlum kapı açılmıyor lan. Açıldı. Aa, elim çok ağır lan. Oğlum çok ağır lan. Öyle bir ağır ki arkadaşlar, yani abartılı ağır. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoları sizler için çekiyorum. Arkadaşlar, kanalımı bir 10.000 abone yapsanız çok güzel olur. Hedefim şu an 1 milyon arkadaşlar ama 1 milyon olamayacağım için. Neyse arkadaşlar, videomuzu artık burada bitirelim arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve sizleri çok seviyorum. Bay bay.